Merhaba güzel insanlar. Dörtler Kültür Merkezi'nden selamlar, sevgiler. Size bir okuyucumuzu tanıtmak istedik. Bu zamana kadar hep yazarlarımızı tanıtıyordum. Şimdi de okuyucularımızı tanıtıyoruz. Evet, bir gencimiz bizi geldi, ziyaret etti, kitaplarımızı aldı ve onu tanımak istiyoruz. Seni bir tanıyalım delikanlı.
Merhabalar Ahmet Hocam. İsmim Ahmetcan, soy isim Karatoprak. Adana'nın Tufanbeyli ilçesinin Çukurkışla köyünün mensubuyum. İlahiyat Fakültesi'nin 4. sınıf öğrencisiyim. Stajyer öğretmenlik yapıyorum. Kültürüm ve tarihim hakkında araştırmalar yapıyorum. Milli değerlerim üzerinde hareket etmeye çalışıyorum. Adana'mızın incisi olan ve bugün Kelebekler Ülkesi diyarının önemli isimlerinden olan Ahmet Hocamızın kitap fuarını ziyaret etmek istedim. Gerekli görüşlerini almak istedim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Beni mutlu ettiniz. Beni mutlu ettin. Gençlerin böyle kitaplara hevesli olması, gelip arayıp bulmaları bizi mutlu ediyor. Çok mutlu olduğumu belirtmek istedim bu arada.
Ben de sizlere teşekkür ederim. Bölgemizi, kültürümüzü, tarihimizi, Adana'mızın sahip çıkılmayan, unutmaya ve unutulmaya çalışan yerleri bugün tekrardan hayata, güncelliğe katmaya çalışan siz değerli yazarlarımıza ben de teşekkür etmek isterim. Ve bütün ve diğer tanımadığım yazarlara. Ayrıyeten yapmış olduğum araştırmalar sonucunda kültürümüzün çok asırlar öncesine dayandığı, inancımız ile bugün güzelleştiği ve bugün birer çiçek gibi açtığını farkındayım. Ulus olarak ve millet olarak, insan olarak bunları yaşatmanın amacındayım. Bir yörük, avşar karışımı olarak bugün bir genç bir insanım. Değerlerimi öğrenmeye ve öğretmeye çalışıyorum. Bu konuda da Ahmet Kaytancı hocamızın da ve eserleriyle bunu kendime geliştirmeye ve güzelleştirmeye çalışıyorum. 1957 yılında bizim oralara çıkmış, Tufanbeyli'nin Beypınarı yaylasına, köyüne çıkmış olan ve kendisiyle tanışmış olan Ulla Johansson'ın eserini bugün okuyarak kültürümüz hakkında bilgi sahibi oldum. Kendisinin bugün sohbetlerini dinledim. Bu konuda tekrardan sizlere ve bu çalışmaya teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ediyorum Ahmetciğim. Gerçekten bizi mutlu ettin. Gençlerin duyarlı olmalarından gerçekten huzur buluyorum. Bu kitaplarla sizlere ulaşmaya çalıştık. Sizlere demek ki yavaş yavaş ulaşmışız. Sen de aradın, bizi buldun.
Evet.
Sen ailenden biraz bahseder misin? Çünkü bölgemizdeki insanlar senin aileni aslında çok iyi biliyorlar, tanıyorlar. Fakat sen genç olduğun için bilmeyebilirler.
Evet.
Senin ailenin ben Saimbeyli olduğunu biliyorum.
Evet.
Kimdi onlar? Bir bahseder misin?
Ailemin kökeni Adana'nın Saimbeyli ilçesine bağlı olan, bugün müftülerden olan Savaş ailesine mensup Ünal Savaş'ın torunuyum.
Ünal Savaş'ın torunusun.
Ünal Savaş'ın torunuyum.
Ünal Savaş kimin Kızıydı, oğluydu.
Babaannem.
He, babaanne.
Ali İlmi Bey'in bugün kızıdır.
Bizim bölgede ona Hilmi Savaş olarak.
Hilmi Savaş diyorlar. Ardından abisi Timuçin Savaş var ve çok özür dilerim kardeşi, babaannemin büyükleri, kardeşi Timuçin Savaş var. Kendisi Kültür ve Turizm Bakanlığı yapmıştır. Şu anda da emekli ve eczacılıkla uğraşmakta. Ayrıca kız kardeşleri var. Hepsi öğretmen, matematik öğretmeni. Saimbeyli'mizden çıkan incilerdir, büyüklerimizdir. Babaannem de bu aileden çıkmış, bu ailenin kültürünün eğitimini almış insanlardandır. Tabii kader, kısmet onu Tufanbeyli'nin Çukurkışla köyüne benim dedemle karşılaştırıyor. Evleniyorlar ve oradan oğullarından olan ben bugün dünyaya geliyorum ve bu kültürü, bu tarihi öğrenerek, yaşayarak hareket etmeye çalışıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sana başarılar diliyorum hayatta. Çok iyi etmişler. Senin gibi güzel bir evlada sahip olmuşlar.
Teşekkür ederim.
Memleketimin çocuğu olduğu için de ayrıca gurur duyduğumu söylemek istiyorum. Evet, buradan memleketine, ailene bir selam gönder. Onları da yad edelim.
Selamım tüm Tufanbeyli'ye, tüm Tufanbeyli'nin köylerine, Saimbeyli ve Saimbeyli'nin köylerine, Fethiye ve Adana'ya selam olsun. Tüm akrabalarıma selam olsun. Eğitimin ve kültürün ışığında hareket eden her genç, her insan, her millet illaki eninde sonunda başarıya ulaşacaktır. Zenginlik kültürlüktedir, zenginlik insaniyettedir, zenginlik ahlaktadır.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Hadi bir daha salla. Evet sevgili dostlar, işte böyle güzel insanlarla da karşılaşıyoruz. Evet, kitap fuarlarının, kültür hazinelerinin böyle güzelliği vardır. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kitaplarla kalın, kitaplarla yaşayın.